Herkese merhaba arkadaşlar. 1 Eylül Salı Ankara programıyla bir aradayız. 10 tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar Ankara'da. Yine 2 tane altılısı olacak. Birinci altılı birinci koşuyla beraber saat 1.30'da, ikinci altılısı arkadaşlar 5. koşuyla beraber saat 3.30'da start alacak ki ben yine her iki altılı programıyla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle 2-3 tane safkanı ön plana çıkaracağım. Varsa yine takip ettiğiniz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Ankara programı için değerlendirmeye çalışalım. Ankara programı gündüz programında koşacak. Akşam programında Kocaeli var. Ben yine Kocaeli ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda yapmıştım arkadaşlar. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu oradan takip edebilirler. Gündüz programında Ankara var. Ankara'nın da birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat 1.30'da başlayacak. Şartlı 3'te izleyeceğimiz 4 ve yukarı Araplar arkadaşlar 2200 metre mesafe çimde start alacaklar. 10 tane safkanı start alacağı bu koşu için ben yine 2-3 tane safkanı ön plana çıkaracağım. Ben günün ilk altısının ilk ayağını arkadaşlar biraz daha zor olduğunu düşünüyorum. Burada sürpriz arama şansını değerlendirmek doğru olacaktır. Özellikle 6 numaralı Yakuti'yi arkadaşlar Harun Çanakçı ile beraber enteresan bir yarış yapıp güzel bir sürprize imza atabilir günün ilk ayağı için. Bence değerlendirilmeli. Bu safkan sevdiği mesafede start alıyor. Rakiplerine oranda da uygun bir kilo avantajını yakalamış. Harun Çanakçı da safkanı biliyor zaten. Daha önce birçok kez bir araya gelmiş bu ikili. Ben yarın için bu safkandan etkili bir yarış gelebileceğini, günün ilk ayağını arkadaşlar güzel bir sürpriz yapabileceğini düşünüyorum. O yüzden Yakuti'ye bende ilk şanslı safkan olacak. Ben ilk şanslı bu safkanı muhakkak kuponumda bulunduracağım. Rakibi noktasında arkadaşlar yine 2 numaralı Er Meydanı. Saadettin Poyraz'la beraber start alacak olan kaliteli safkanın bence güzel bir kaliteli bir safkan, güzel bir turbo yavrusu bu. Yarın için müsait grubu değerlendirebilir arkadaşlar. Yavaş yavaş kendini buldu safkan. Etkili yarışlar yapmaya başladı. Kalitesini ortaya koyması durumunda yarın için bu grubu çok kolay geçebilir. Muhakkak yine şanslı olması gereken bir diğer safkan. 3 numaralı Agah Mehmet Keskin'le beraber bilindiği gibi çok önemli bir ikililer. Uzun süredir zaten Mehmet biniyor bu safkana. Safkanı çok iyi tanıyor. Çok da iyi yarışlar çıkartıyorlar. Bu safkanı Mehmet Keskin'le beraber gördüğümüzde bence muhakkak bir çarpı atılmalı. Hem sürpriz noktasında hem de kazanma noktasında şanslı olacaktır. Son olarak da arkadaşlar 4 numaralı Gölge Yele yine Müslüm Çelik'le beraber start alacak safkanın yine ben etkili bir yarış çıkartabileceğini düşünüyorum. Son üçüncülüğü oldukça başarılıydı. Bu safkana şans verilebilir. Özellikle arkadaşlar dediğim gibi 6 numaralı safkanların etkili güzel bir yarış bekliyorum. Benim ilk şans safkanım olacak. Daha sonrasında 2, 3 ve 4 numaralı safkanların şanslı olabileceğini düşünüyorum. Hatta yerimiz varsa 1 numaralı Acar Türk'e arkadaşlar Ercan Şankaya idaresinde şans verebiliriz. Apranti indirim alan safkan uygun kilosuyla beraber güzel bir yarış çıkartabilir günün ilk ayağı için. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şartlı 5'te 2 yaşlı İngilizleri 1200 metre mesafe kumda izleyeceğiz. 5 tane safkanın start alacağı bu koşu için ben bir tane safkandan bahsedeceğim ki Bu da 3 numaralı Spencer arkadaşlar. Gökhan Kocakaya idaresinde start alacak olan Kuve yavrusundan yine etkili güzel bir yarış gelecektir. Safkan'ın kabakum performansı çok iyi. Son yarışlarını zaten çok gösterişli bir yarış şekilde kazanmıştı. Bence yine uygun bir grup yakalamış. Yarın için bu grup için çok zorlanmayacaktır. Ben kolay kazanacağını düşünüyorum. 3 numaralı Spencer arkadaşlar günün ilk altısı için arkadaşlar rahatlıkla kuponlarımıza yalnız bırakabiliriz. 3 numaralı Spencer günün arkadaşlar ikinci ayağında geçilmeyecektir diye düşünüyorum. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise şartlı 4'te dişilere ait bir grupta 3 yukarı İngilizleri 1900 metre mesafe çimde izleyeceğiz. Dişilere ait bir grup. Burada yine 4 numaralı Alpa Kurt arkadaşlar Müslüm Çelik'le beraber çok ön plana çıkıyor ki normal şartlarda yine sevdiği mesafesine start alacak olan bu safkanın bu grubu çok kolay geçmesi lazım. Ben yarın için aslında bu safkandan da etkili yine güzel bir koşu gelecektir diyorum. Hatta dediğim gibi kazanmaya da çok yakın olacağı bir yarışa çıkıyor. Yine 4 numaralı Alpa Kurt bence ilk şans safkan olmalı. Tek rakibinin de burada yine 5 numaralı Anadolu olacağını düşünüyorum. Saadettin Poyraz idaresinde start alacak olan yine bu safkandan da sevdiği mesafede etkili bir yarış gelecektir. Her ne kadar son dördüncünü çok beğenmesem de ben bu safkanın ondan önceki üçüncülüğünü oldukça beğenmiştim. Ondan sonraki son dördüncülüğünü yaptığı yarışta çok bahsetmiştim ama istediğim yarışı yapamamıştı. Biraz form düşüklüğünü olduğunu düşünsem de yine müsait grupta arkadaşlar değerlendirilmeli bence. Özellikle 4 numaralı Alpa Kurt'un Müslüm Çelik'le beraber kazanmaya çok yakın olduğu bu yarış için ben 5 numaralı safkanın yine kuponlarda olmasını doğru buluyorum arkadaşlar günün bu ayağı için. Günün 4. koşusu aynı zamanda 7'li Plase'nin başlangıç ayağını oluşturacak olan bu koşu kısa vade 6'da 3 yaşlı Arapları 1200 metre mesafe kumda izleyeceğiz. 8 tane safkanın start alacağı bu koşu için ben yine özellikle 2 tane safkandan çok bahsedeceğim ama bence yine günün arkadaşlar zor koşularından biri. Ayak içinde yine sürpriz arama şansımız ya da sürpriz arama noktasında değerlendirmemiz doğru olacaktır. Özellikle ilk defa kaba kuma çıkacak olan 6 numaralı Onar Bey Gökhan Kocakaya idaresinde değerlendirilmeli. Safkan her ne kadar maiden olsa da arkadaşlar henüz daha yarış kazanamamış bir safkan olsa da kaba kuma ilk defa çıkıyor. Çok etkili bir orijini var safkanın. Beklentilerini karşılayamadı son ilk yarışlarından bu yana, yani tüm yarışlarında istenen yarışı bir türlü ortaya koyamadı. İlk defa kaba kuma çıkıyor. Bence bu kaba kum performansıyla fark yaratabilir. Yarın için kalitesiyle arkadaşlar bu grubu geçebilir. Gökhan Kocakaya idaresinde bence 6 numaralı Onar Bey muhakkak şans verilmesi gereken bir safkan. Rakibi noktasında 3 numaralı Berat Efe yine Saadettin Poyraz'la beraber start alacak olan bu safkandan da ben yine etkili güzel bir koşu bekliyorum. Bu iki safkan bende bir tık önde. Yani 6 ve 3 bence kuponlarda muhakkak olmalı ama dediğim gibi 1 numaralı Ali Bey, 2 numaralı Kalagay. Kalagay'ı bildiğiniz gibi son yarışında size önermiştim, tek vermiştim. Çok da güzel bir yarış kazanmıştı. Değerlendirilebilir. Hatta 4 numaralı 4 Nal Bey'i Hışman Çizik'le beraber yine şanslı olmaya aday. Burada her ne kadar 3 ve 6 numaralı safkanlar ben de bir tık önde olsa da 1, 2 ve 4 numaralı safkanların da şanslı olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar günün bu ayağı için. Günün 5. koşusu aynı zamanda ikinci altının başlangıç ayağını oluşturacak bu koşu. Handikap 14'te koşacak.
3 ve yukarı İngilizleri 1600 metre mesafe çimde izleyeceğiz. 9 tane safkanın start alacağı bu koşu için her ne kadar ağır kilolu olsa da son yarışında size verdiğim 1 numaralı Kavara Dosya arkadaşlar Mahsun Turan'la beraber bence şanslı. Çok aslında güzel bir grup yakalamış. Tek dezavantajı dediğim gibi biraz kilo dezavantajı var safkanın. Her ne kadar kilosu ağır kilolu olsa da gruba kalite olarak üstünlük sağlayabilecek kalitede bir safkan 1 numaralı Kavarados arkadaşlar. Bence günün ilk ayağı için ilk şansı safkan olmalı. Muhakkak şans verilmeli. İyi bir koşu çıkaracaktır diye düşünüyorum. Rakibi noktasında burada ben 2 numaralı Bye Bye Happiness'i bilindiği gibi birçok yarış verdim. İstediğim yarışı bir türlü alamadım ama yine uygun kilosuyla beraber Ayhan Kurşun'la beraber start alacak olan safkandan iyi bir koşu çıkacaktır. Yine 3 numaralı Mirhanlı Ali Kaçmaz'la beraber yine iyi koşmasını bekledim. Diğer bir safkan şans verilmeli diye düşünüyorum. Özellikle 1 numaralı Kavradosti'nin etkili güzel bir yarış yapmasını bekliyorum. Rakibi noktasında da 2 ve 3 numaralı safkanların şanslı olabileceğini düşünüyorum. Yine 5 numaralı Dominance arkadaşlar günün ilk ayağı için geniş kuponlarda şans verilebilecek bir diğer safkan. Tekrardan sıralamayı vereyim. 1 numaralı safkanı önceleyeyim. Daha sonrasında 2-3 yer olanlar arkadaşlar 5 numaralı safkanın da şanslı olabileceğini düşünüyorum günün ilk ayağı için. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var. 3 yaşlı İngilizleri 1200 metre mesafe çimde izleyeceğiz. 3 numaralı Eros Diamond'ın arkadaşlar Akın Sözen'le beraber kazanmaya yakın olduğunu düşünüyorum. Kaliteli bir Lionel temsilcisi olduğunu düşündüğüm safkanın son 2 tane üçüncülüğü var. Özellikle son üçüncülüğünü ben beğendim. İyi bir yarış çıkardı. Gruba da şöyle bir baktığımda arkadaşlar fena da bir grup yakalamış. Müsait bir grupla start alıyor. Bu grubu değerlendirecektir. Bence Eros Diamond günü yarış içinde çok bir şanssızlık yaşamaması durumunda Akın'la beraber çok şanslı, kazanmaya da yakın duruyor. Rakibi noktasında burada yine 2 numaralı Emir Reis, Hışman Çizik'le beraber ben de muhakkak kuponda olacağını düşündüğüm bir safkan, Cardin Pioneer yavrusu olan bu safkanın yine Hışman Çizik'le beraber iyi koşacağını düşünüyorum. Daha sonrasında yine bu ayak için özellikle 8 numaralı arkadaşlar Bella Perfect, Burhan Kılıç'la beraber yine iyi koşmasını beklediğim diğer bir safkan. Hatta 10 numaralı Fantastic Solution yine ilk defa start alacak olan bu safkandan da Mehmet Akyavuz'la beraber etkili bir yarış gelecektir. Çok önemli güzel bir pedigrisi var safkanın, bilindiği gibi çok önemli anneden kardeşi olan safkanın Arsman gibi. Bu safkandan da yine etkili bir yarış gelecektir. Her ne kadar ilk start olsa da galoplarında etkili işler gördüğüm safkandan etkili bir yarış bekliyorum. Son olarak da arkadaşlar 12 numaralı Karazello'dan bahsedeceğim. Ekürüsü ile beraber şanslı olabileceğini düşünüyorum. Bir start çekmiş safkanın iyi yer alması durumunda enteresan bir yarış yapıp güzel bir sürprize imza atabilir, şanslıdır. Tekrardan sıralamayı vereyim arkadaşlar. Özellikle 3 numaralı Eros Diamond diyorum. Bu safkan muhakkak kuponlarda olsun. Daha sonrasında 10 numaralı safkan, 8 numaralı safkan ve 12 numaralı safkanı günün ilk ikinci ayağı için arkadaşlar şanslı gördüğüm safkanlar olacak. Bu safkanları günün ikinci ayağı için değerlendirelim. Daha sonrasında bütçemiz dahilinde arkadaşlar at yazmaya çalışalım diye düşünüyorum. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise şartlı 3'te koşacak 3 yaşlı İngilizleri 1900 metre mesafe çimde izleyeceğiz. 7 tane safkanı start alacağı bu koşu için son yarışını kazanan 1 numaralı Always Ford Ercan Çankaya idaresinde yine etkili bir yarış yapacaktır. Kazanmaya da yakın gibi gözüküyor. Burada tabii önemli bir safkan var. Bu da 5 numaralı Monteverde arkadaşlar. Hışman Çizik'le beraber start alıyor. Safkan bir senelik uzun bir arası olsa da kaliteli safkan sevdiği mesafede start alıyor. Uzunu çok sever. Yine iyi bir mesafe yakalamış. İlgilerinde özenle baktığı safkanın galoplarını da fena görmedim. İyi hazırlıklarla geldiğini düşünüyorum. Her ne kadar ara vermiş olsa da bence şans verilmeli arkadaşlar. Daha sonrasında yine 4 numaralı Jacobin'de Mustafa Kemal Kumbasar'la beraber yine şanslı gördüğüm diğer bir isim. Özellikle 1 diyorum. Daha sonrasında 4 ve 5 numara safkanlarında yazılabileceğini düşündüğüm bir ayak olarak görüyorum arkadaşlar günün bu 3. ayağını. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise handikap 15'te 4 yukarı Arapları 2000 metre mesafe kumda izleyeceğiz. 10 tane safkanın start alacağı bu koşu için. Ben yine özellikle 2 numaralı Atik Soylu'dan çok iyi bir koşu bekliyorum. Harun'la beraber start alacak olan bu safkandan iyi bir koşu bekliyorum. Atik Soylu tam mesafesinde koşuyor ki son iki yarışında oldukça başarılı işler yaptı. Kilo durumu da fena değil. Uygun grup yakalamış. Muhakkak iyi koşacaktır. Kazanmaya bence yakın. Rakibi noktasında yine 3 numaralı Özgen Ağa muhakkak değerlendirilmeli. 5 numaralı Can Seklavi Ali Kaçmaz'la beraber şanslı ekürüsü bilindiği gibi Çivici'yi de birçok kez verdiğim bir safkan. Mesafe biraz uzuyor. Bu mesafede biraz zorlanabileceğini düşünsem de yine Ayhan Kurşun'la beraber ihmal edilmemeli. Yani ekürülere muhakkak şans verelim arkadaşlar. Burada bu 3 safkan sanki bu grup için yeterli gibi. Yani özellikle 2 diyorum Atik Soylu'dan iyi bir koşu bekliyorum. Rakibi noktasında 3 ve Ekürülerden 5 özellikle iyi koşacaktır diyorum. Hatta yerimiz varsa 1 numaralı Atam Saçan'a da bir çarpı atabiliriz arkadaşlar günün bu 4. ayağı için. Günün 5. ayağına geldiğimizde ise handikap 14'te 3 yaşlı İngilizleri 1900 metre mesafe şimdi izleyeceğiz. 10 tane safkanın start alacağı bu grup için. Ben son yarışında da size tek verdim. Beni yanıltmayan 4 numaralı Sönmez Bey'den etkili bir koşu bekliyorum. Mehmet Keskin'le beraber start alacak olan bu safkanın ben yine etkili bir yarış yapacağını düşünüyorum. O gün için tempo biraz yavaş gittiği için Safkan Mehmet aslında o gün için iyi bir hamle yaparak Safkan'ı hemen öne çıkardı. Biraz sonrası artırarak rakiplerine hakimiyet sağladı. 4-5 boyla fark atarak o gün için sonlarda etkili gelen bir rakibi olmuştu ama yine de kolay kazandı bence. İyi bir yarış çıkardı 4 numaralı Sönmez Bey. Yine ideal kilosunda koşuyor. Bugün için bence grupta biraz daha öne koşacak safkanlar fazla, sert bir grup olacaktır. Yani sert tempoda gidecektir. Bence bu Sönmez Bey'e yarayacağını düşünüyorum. Mehmet Keskin'le beraber şanslıdır. 4 numaralı Sönmez Bey ben de ilk şanslı safkan. Rakibi noktasında 8 numaralı Ryan Six Sorry arkadaşlar. Bir güzel Victoria Galop yavrusu olan safkan Müslüm Çelik'le beraber bence şanslı. Bu zamana kadar çok daha sert gruplarda koşan safkandan yine etkili bir koşun gelecektir. Bence değerlendirilmeli. Daha sonrasında arkadaşlar yine bu grup için özellikle iyi koşmasını beklediğim diğer bir safkanda 2 numaralı arkadaşlar Fast Runner olacak. Enver Şimşek'le beraber koşacak olan bu Trivales yavrusundan da etkili bir koşu gelebilir. Yerimiz varsa bu safkana da şans verebiliriz. Ben özellikle 4 ve 8 numaralı safkanlardan iyi bir koşu bekliyorum. Rakip noktasında 2 diyorum.
Varsa yine tuttuğunuz safkanlar değerlendirin arkadaşlar. Dengeli bir grup olduğunu düşünüyorum günün bu 5. ayağının. Günün son ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var. 3 yaşlı İngilizleri 1200 metre mesafe çimde izleyeceğiz. 14 tane safkanı start alacağı bu koşu için ben bir tane safkandan bahsedeceğim ki zaten bu safkanı da yarın için kuponda yalnız bırakacağım. Bu 2 numaralı Dort Rocky olacak ki Müslüm Çelik'le beraber start alacak olan safkanı birçok kez verdim. Safkanın ben aslında çok da inandığım bir safkan ama bu zamana kadar istediğimiz yarışı yapamadı. Yarın için ben yine müsait bir grupta sevdiği mesafede güzel bir çim yarışı yapacağını düşünüyorum. Müslüm Çelik'le beraber günün son ayağında arkadaşlar her şey lehine gibi gözüküyor. Çok büyük bir aksilik yaşamaması durumunda bu gruba kalitesiyle hakimiyet sağlayacağını düşündüğüm 2 numaralı 4 Rocky arkadaşlar Ankara programı için benim tekimdir. Yarın için ben müsait grupta geçilmez diyorum. Rahatlıkla da kuponlara tek bırakılabilir olarak görüyorum günün son ayağında. Arkadaşlar Ankara programı ile ilgili benim yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz safkanlar da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirin diyorum. Şimdiden arkadaşlar herkese bol şans diliyorum.